Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere dün canlı yayında söylemiş olduğum üzere orta vade çantamda tutmuş olduğum altcoin'lerden bahsedeceğim. Öncelikle yaptığım analizler, verdiğim bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan ben dahil kimsenin lafıyla gidip yatırım yapmayın. Bu benim kendi araştırmam sonucu oluşturmuş olduğum bir portföy. Kendi araştırmanızı yapın. Aklınıza yatarsa tabii ki yatırımınızı ona uygun olarak şekillendirirsiniz. Öncelikle yaklaşık bir ay önce, 3 hafta hatta YouTube üzerinden 2021 içerisinde 5x yapmasını beklediğim altcoin'ler başlığı altında bir video yaptım. Videoyu kartlar kısmından bulabilirsiniz. O videoyu izlemediyseniz izleyin. Orada uzun vade çantamdan bahsettim altcoin'lerle ilgili. Ve orada bahsettiğim altcoin'lerin de çoğu artık yaklaşık 2 kat, 3 kat gibi geri getiriler verdi. Ama ben onları hala tutmaya devam ediyorum. Onlardan örneklerden biri Aave. Ben video yaptığımda o 116 dolardı ama ben onu 116 dolardan almadım. Daha eskiden topluyordum. Tabii ki şimdi size anlattığım altcoin'leri de bugün video yaptığım tarihte almadım. Daha önceden aldım. Niye böyle bir şey yapıyorsun diye sorarsanız biliyorsunuz beni takip eden arkadaşlar artık konuya vakıf. Ben yaklaşık 2 haftadır, 3 haftadır Bitcoin'de düzeltmenin devam edeceğini, düşüşün devam edeceğini düşünüyordum. Ama ve lakin şu Elon Musk muhabbetinden, manipülasyonundan sonra Bitcoin'de yukarıya doğru sert bir hareket gördük. Bu da altcoin'lerin bazılarında aslında yukarıya doğru hareket yapmaya zorladı. Ben bu videoyu normalde Bitcoin düzeltmesini yaptıktan sonra hazırlamayı düşünüyordum. Ama Bitcoin madem şu an hala yatay bir alanda, bu arada zaten çok önemli bir direnci aşamadı. 34.500'ü aşamadı, altında duruyor. Düzeltme ihtimali bana göre daha yüksek. Ama madem ki böyle bir durumdayız, artık ben de bu portföyümü sizinle paylaşayım dedim. Öncelikle arkadaşlar zaten ekranda da görmüş olduğunuz üzere benim ilk orta vade çantama eklediğim coin SushiSwap. SushiSwap aslında Binance'e yeni eklendiği dönemde işte bu scam'dir, balondur gibi birçok iddialar oluştu. Tabii ki 15 dolardan falan listelendi. Daha sonrasında şurada grafiğine bakalım nerelere geldi. Evet, 16 dolardan başladı fiyat. İşte daha sonrasında 45 sente kadar, 41 sente kadar geriledi. Ama ben artık beni izleyen arkadaşlar biliyordur. DeFi projelerinin bu altcoin sezonunun önümüzde gelecek olan altcoin boğasının yıldızı olacaklarını düşünüyorum. Zaten Aave'yi de portföyüme alma nedenlerimden biri bu. Bu konuda tabii ki farklı fikirler mevcut. Bazı insanlar bu coinlerin devlet tarafından regüle edileceğini düşünüyor. Ama Ben olası bir regülasyonda bile bu coinlerin gerçekten iyi iş yapacağını düşünüyorum. Bunlardan örnek olarak biri zaten Uniswap. Artık 20 dolara dayandı. Aslında SushiSwap'e yatırım yapma nedenlerimden biri de Uniswap'in bu kadar kısa bir sürede bu kadar yukarıya fırlamış olması. Şimdi marketi takip eden arkadaşlar biliyorlardır. Genelde artık biz senkronize yükselişler görmüyoruz altcoin'lerde. Yani 2017-2018 gibi altcoin'lerin hepsinin bir günde %50, %40 fırladığı dönemi biraz daha geride bıraktık. Bunun nedeni ise artık altcoin'lerin sayının oldukça fazla olması, sayısının çok fazla olması. 2018'de piyasada daha düşük sayıda altcoin vardı ama bugün baktığınız zaman 7000, 8000 proje var. Çoğunun da ben çöp olduğunu düşünüyorum şahsen. O yüzden aslında bu yükselişleri ara ara dönemlerde yaşıyoruz diyebiliriz. Artık yükselişler senkronize bir şekilde olmuyor. Ve bu yükselişleri yakalaması için altcoin'lerin ya çok sağlam bir altyapıya, teknolojiye ya da çok güzel bir habere dayanması gerekiyor temel olarak. Ne diyoruz? Her zaman teknik analiz temel analize çalışır. İkisinin kombinasyonunun ortaya çıkması gerekir. Ve şu an SushiSwap'ten DeFi projelerine olan ilgiden mütevellit iyi bir performans bekliyorum. Burada sushiswap.fi sitesi üzerinden aslında bu DeFi projesinde olan liquidity'yi, hacmi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda farming denen bir olay var DeFi'da. Bunun üzerine bu videoda konuşmayacağız ama araştırmak isterseniz internette aratıp bakabilirsiniz. Ve giderek şu Decentralized Finance DeFi projelerinde kilitlenen para miktarı yükseliyor. Hacim de yükseliyor ve bu yüzden ben DeFi projelerinin ara ara artık yükselişler yakalayacağını düşünüyorum. Uniswap bu yükselişi yakaladı. Birçok aslında Aave de yakaladı DeFi projelerinin. Ama Sushi, yani SushiSwap aslında hala beklenen yükselişi yakalamış gözükmüyor. Bunun bazı teknik ve temel tarafları var tabii ki. Şimdi kısaca onların da üzerine değineceğiz. Öncelikle burada teknik tarafa bakmamız gerekirse bir çanak formasyonu oluşmak üzere. Bu da zaten SushiSwap'i teknik olarak eski zirvesi olan 16 dolara doğru götürecek gibi duruyor. Aynı zamanda CoinMarketCap'e geldiğiniz zaman Uniswap'in sirkülasyonda olan, yani total şu an sirkülasyonda olan arzının yaklaşık 300 milyon olduğunu görüyoruz. Ama SushiSwap'e baktığımız zaman bunun 128 milyon civarında olduğunu görüyoruz. Yani ben aslında SushiSwap'in Uniswap'le neredeyse aynı derecede yararlı olduğunu düşündüğüm için en az Uniswap fiyatını yakalayacağını düşünüyorum. Bu yüzden de orta vade çantama ekledim. Bu benim eklemiş olduğum ilk coin'im.
Diyerek ikinci coin'e geçiyorum. Arkadaşlar, ikinci coin aslında benim Telegram üzerinden de paylaşmış olduğum Elrond, yani eGold dediğimiz EGLD coin. Bu coin'i ben paylaştığımda yaklaşık 35 dolar civarındaydı. Şu an artık 67-70 kapısına dayandı. Ben hala bunu orta vade çantamda tutmaya devam ediyorum. Bunun nedenini size şöyle açıklayayım. Twitter üzerinden öncelikle şu Elrond projesinin CEO'su Benjamin Michu denen adamı takip etmenizi öneririm. Şu an Elrond Hypergrowth dedikleri 100 günlük bir haber döneminde. Yani 100 gün boyunca Elrond'la ilgili işte güzel haberleri paylaşacağız diye bilgilendirme yaptılar. Zaten Samsung'la başladı bu olay. Daha sonrasında zaten Maiar denen bir update'leri var, güncellemeleri var. Bu projenin güncellemesi değil ama Maiar denen bir aplikasyon üzerinde çalışıyorlar. O aplikasyonla artık dünyada insanların blockchain teknolojisiyle daha çok tanışmasını ve Elrond stake etmesini, aynı zamanda kripto paralarla normal marketlerde alış satış yapmasını temin etmeyi hedefliyorlar. Yani böyle bir proje. O yüzden ben Elrond'un sirkülasyonda olan arzının da çok düşük olmasından mütevellit. Yani yaklaşık olarak şu an 16-17 milyonluk bir arzı var. Yani maksimum 30 bildiğim kadarıyla ama biraz da aslında Elrond'a baktığım zaman 2017'deki Dash grafiğine benzer bir grafik görüyorum. Tabii ki 1000 dolarları görecek demiyorum ama Elrond'dan da ben orta vadede ümitliyim. Yani şu an yaklaşık olarak işte 1.2 milyarlık bir market cap'e sahip ama en azından bir 5 milyarlık market cap'e ulaşacağını düşünüyorum. Tekrardan yatırım tavsiyesi olmadığını da belirtmiş olalım. Diyerekten arkadaşlar şimdi son altcoin'ime geçiyorum. Orta vadede tuttuğum. Bu aslında çoğunun radarında büyük ihtimalle şu an için olmayan bir altcoin'dir. NEM dediğimiz projeden bahsedeceğim. Arkadaşlar, NEM'i orta vadede tutma nedenim aslında piyasayı takip eden arkadaşlar biliyordur. Symbol Snapshot'ının yani airdrop'unun gerçekleşecek olması. Bu airdrop'u durmadan ertelediler, ertelediler, ertelediler. Artık yani bir yere kadar fiyatı da zaten bu kötü etkiledi. O yüzden şu Symbol Snapshot'ının 25 Şubat'ta olacağını söylüyorlar. Büyük ihtimalle bu tarz airdroplar öncesinde fiyatta bir yükseliş oluyor. Ben burada küçük bir dipnot geçeyim. Eğer NEM airdrop öncesi beklediğim yükselişi yakalarsa airdrop gerçekleşmeden satarım. Orta vade çantamdan çıkarırım diyorum. Çünkü airdrop sonrası genelde çok sağlam düşüşler görebiliyoruz bu tarz projelerde. Bunun zaten en önemli örneklerinden biri XRP Spark Token Snapshot'ından, airdrop'ından sonra XRP'nin ne kadar geri çekildiğini piyasayı takip eden arkadaşlar biliyordur. Bu yüzden NEM'i de aslında fırsat coin'i olarak orta vade çantamda tutuyorum şimdilik. Diyerek Aslında videonun sonuna geldik. Bu coinleri eğer yerli borsalarda bulamıyorsanız videonun açıklamalar kısmında OKEX borsasının linkini bıraktım. Oradan kayıt yaparsanız aynı zamanda Kripto Analiz ailesine özel 55 dolarlık bonusu da çok kolay şartları tamamlayarak toplayabilirsiniz diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.